Evet arkadaşlar, barelimizi alıp geldik. Kale marka. Bizim bir önceki kullandığımız barel birazcık daha kalitesizdi. Biz birazcık daha fazla fiyat ödeyerek Kale kilidi aldık. Hem anahtarı hem de kendi yapısal bakımdan daha kaliteli. 164 GNC marka. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Firmadan firmaya değiştiği için. Bakın merkezine geldiği zaman hafif bir çıkıntı yapıyor. Ama önemli değil. Bu bizim kapıdan birazcık çıkıntı yapacak. Çok fazla estetikle ilgili sıkıntınız yoksa bunu kullanabilirsiniz. Yapmamız gereken aynı şekilde anahtarımızı alıyoruz. Çünkü bakın burada bu dil sabittir. Bunu boşa çıkarmamız için anahtarımızı takıyoruz. Taktıktan sonra kilidi bu şekilde ortalıyoruz. Ondan sonra buradan yine aynı şekilde takıp oturtuyoruz. Yapmamız gereken şu. Biraz önce sabitleme vidamızı aynı yerine geri takacağız. Karşılığının görülüp görülmediğini kamerada çok fazla belki belli olmuyor olabilir. Ama buradan boşluğu görüyoruz şu şekilde.
Dur bakalım. Evet.
Boşluğu gördükten sonra vidamızı takıyoruz. Evet, merkezi bulduk. Vidamızı güzelce sıkıyoruz. Kapıyı da yerine takmadan önce bir kontrol etmemiz gerekiyor. İspanyoletimiz, yani şu sistem çalışıp çalışmadığını.
İspanyolet dediğimiz şu kilitleyen kısımların aşağı yukarı gelecek oynamasını sağlayan kilit kısmı değil mi?
Aynen. Bunu sıktık. Gördüğünüzde çok fazla çıkıntı yapmadı. Sağdan soldan baktığınız zaman. Ondan sonra şu içerideki kolumuz çubuklu olan kısım. Anahtarımızı bir çıkartalım. Tekrar bunu yerine oturtuyoruz. Şimdi çalışıp çalışmadığını buradan görüyoruz. Bakın şu an kilitliydi zaten kapımız. Anahtarımız kırıldığı için. Anahtarımızı geri takıyoruz. Evet. Kilidimiz çok rahat bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi hiç takılmıyor. Kilidimizi açtık. Bakın artık kapımız dilimiz de açıyor. İspanyolet de çalışıyor bakın. Sabitleme pimleri. Hiçbir sıkıntımız yok.
Bir de kilitlemeyi denesene.
Tabii kilitleyelim. Kilitledik ve bakın hiçbir şekilde oynatmıyor. Açtık tekrar. Anahtarımızı çıkardık. Kapımızı.
Kilitlemeyi yaparken kolu yukarı doğru kaldırıyoruz değil mi?
Tabii ki tabii ki. Çünkü mekanizma burada. Şu şekilde aşağı doğru bastığı zaman bakın kapının karşılıkları vardır. Bunlara zamak diyoruz biz. Bunun içerisindeki yuvaya geçer.
Şu an kilitsiz bir halde. Anahtarımızı çıkardık. Kapımızı artık yerine oturtabiliriz.
Geleyim yardıma. <laughs> Tek başına oturtman zor olacak mı?
Bakalım oturtamazsak destek isteyebilirim. Şöyle hafif bacağınızdan ve kalçanızdan destek alırsanız bu kapıyı rahat bir şekilde belinde sırtında sıkıntı olmayan birisi bunu oturtabilir. Gördüğünüz üzere kapımız çat diye yerine oturdu. Yapmamız gereken tek şey üstten pimimizi takıyoruz. Biraz ittirerek. Neden ilk başta üstten ve alttan takıyorum? Çünkü taktıktan sonra kapı kendini dışarı doğru salabilir. İşinizi kolaylaştırmak için alttan ve üstten pimlerimizi taktık. Tam oturmazsa şöyle iki tıklayabilirsiniz. Sonra diğer pimlerimizi takıyoruz yerine. Bu da tamam. Gördüğünüz üzere alt ve üst pimi taktıktan sonra diğer pimlerden çok rahat bir şekilde çalışıyor. Buyurun. Şimdi geri kalan diğer kapı kolumuzu takıyoruz. Şu şekilde. Aynı hizaya gelmesine dikkat edin. Sabitleme vidamız vardı iki tane. Yine buradan içeriden dışarı doğru olacak şekilde. Bunun böyle olmasına dikkat edin arkadaşlar. Hırsızlara davetiye çıkarmayın. Vidalı kısım evin içerisinde olacak her zaman için. Bunları da taktık. Tornavidamızla sıkıştırıyoruz.
Peki o kol kısmının, hani çubuklu kısmının içeride olup olmamasının bir ehemmiyeti var mı?
Dediğim gibi o herhangi bir sıkıntı yok, sadece güvenlik amaçlı, tedbir amaçlı. Bu tarafın içeride olması gerekiyor. Karşıdan denk getirememişiz. Şu an oldu. Bu da tamam. Gördüğünüz üzere artık kapımız canavar gibi çalışıyor. Hem dili çalışıyor, hem İspanyol çalışıyor. Şöyle göstereyim ben size. Hemen kapattık. Sıkıştırdık. Bakın kapı vakumladı. İspanyol tamamen özelliği budur. Açıp kapatırken bakın böyle bıraktığınız takdirde kapıyı görüyor musunuz? Dil anca bu kadar tutar. Ama bunu yukarı kaldırdığınız zaman zorlamadan kapı vakum yaptı. Ve şu an işlemimiz tamam. Böyle kilitleyelim. Yukarı kaldırdık zaten. İspanyolet pimlerini kilitledik. Anahtarımızı çevirdik.
Kilit sistemimiz tamam. Anahtarımız da çok rahat çalışıyor. Buna da dikkat edelim. Çünkü anahtarın kırılması ya zorlamadan ya da anahtarın kimi dökümden yapıyor, kimi pirinçten yapıyor. Artık zamanla metal yorgunluğu oluyor. O yüzden anahtar kırılabiliyor. İşlemimiz bu kadar. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.